Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elimde olan bazı kara kalem malzemelerini, neleri kullandığımı genel olarak sadece kabataslak göstermek istiyorum. Bunların ne işe yaradığı ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Şimdi ben bir ürün almıştım Staedtler'den. Önce onu bir açalım. Evet, kreatuar bıçağımız arkadaşlar çıktı. Şöyle yeniden sabitleyelim yerine. Zaten sürekli kullandığım malzemeler bunlar benim. Hem sizinle şöyle kutusunu da açmış olalım gelen ürünün. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Pardon. Düştü. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü şöyle göstereyim sizlere. Bu Staedtler'in Mars Lumograph serisi. Benim sürekli kullandığım, aslında daha bu pandemiden önceye kadar Türkiye'de satışının olmadığı bir malzemeydi. Artık çok şükürler olsun geldi. Ben yıllardır maalesef ki yurt dışından alıyordum ürünü. Şöyle de bir ürünün içeriğiyle ilgili ufak bir bilgilendirme broşürü göndermişler. Güzel olmuş bu da. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir seri. Bu 9H'tan 9B'ye kadar olan 20'li bir. 20'li olması gerekiyor. 20 parça, evet. Bir seri. Şimdi diğerini açalım. Diğeri de yine aynı markadan aldığım. Şöyle kutusunu da açalım arkadaşlar sizlerle birlikte.
Evet. Arkadaşlar bunlar benim dediğim gibi sürekli kullandığım ürünler. Fakat birini yanlış göndermişler. Ben bunu şundan istemiştim. Bir tanesini siyah serisinden, black serisinden. Bunun birini yanlış göndermişler diye düşünüyorum şu an. Ya da dış kılıfını değiştirdiler. İkisinden biri. Birlikte bir bakalım bakalım. Umarım doğru <laughs> göndermişlerdir. Daha uğraşmak istemiyorum çünkü. Kargoyla falan uğraşmak biraz sıkıntılı süreç olarak. Nasıl açılıyormuş? Şöyle kenara çekeyim. Evet arkadaşlar, bu Mars Lumograph serisinin 8, 7, 4, 2, 6 gibi genel standart kullanılan koyu tonlarını ben almıştım. Bu o. Bunda sıkıntı yok. Bu doğru. Ama diğeri hatalı görünüyor şu an. Bir bakalım. Çıkmıyor ki. Evet. Umarım doğru göndermişlerdir. Tabii ki de yanlış göndermişler. Akuarel diyor. Akuarellerini göndermişler. Ve bir tane de fırçayla birlikte. Yani aslında bu bahsettikleri arkadaşlar bunun sulu boya için olan kalemleri bunlar. Hatta bir tane de sulu boya fırçası göndermişler Staedtler'in. Yani bunu artık firmayla bir görüşmem gerekecek sanırım. Şurada gösteriyor akuarel diye. Şöyle göstereyim size de. Mars Lumograph serisi ama bu yanlış gelmiş. Bu da benim işime yarar. Çünkü zaten sulu boyayı da zaten çalıştığım için sıkıntı olmaz. Diğerinden almam gerekecek. Şu siyah seriden arkadaşlar onu göstereyim.
Göstereyim size. Şöyle. Bunlar çok koyu renkte çalışmalar yapmanızı sağlıyor. Gayet gerçekten güzel bir ürün. Severek kullandığım bir ürün hepsi. Şimdi şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar bunlar benim kara kalemde kullandığım bazı malzemeler. Şimdi şurada bizim bir şöyle ufak bir kalemliğimden bir tanesi sadece bu. Şurada işte stamp kağıtlarımız, yani kağıt preslenmiş kalemlerimiz. Şurada silgiler var. Farklı daktilo silgi, işte kalın silgi, işte daha hafif Staedtler'in farklı bir silgisi. Şu ışık vermek için kullandığımız jel mürekkepler, kalemler. Şunlar Conte Paris'in siyah, en koyu siyahının olduğu çok iyi bir siyahtır bu. Bu çalışma çok da iyi dağıtılması gereken de bir malzemedir. Bu onlar, şunlar zaten Staedtler'in ürünleri. Şu kalem tutma aparatı. Yani işte kaleminiz küçüldüğü zaman arkalı ve önlü kullanabiliyorsunuz. Kaleminiz küçülse de devam edebiliyorsunuz. Öyle bir çalışma. Şu da arkadaşlar, bu da jel, şunlardan bir tanesi gibi. Bu bir tanesi kalemliğimin. Şimdi bunu göstereyim size. Bu benim kalem açtığım kreatuar bıçağımız. Biraz tehlikeli bir bıçak. Şöyle kıvırdığınız zaman açılıyor arkadaşlar. Şuradan ürün çıkıyor. Sonra yerine takıp tekrar kıvırıp kapatabiliyorsunuz. Bunun kapağı var. Ekstra arkadaşlar şöyle yanında bu kreatuar bıçaklarının 4-5 tane de yedeği geliyor. Bu yedeklerini de kullanabiliyorsunuz. Yani ürün uzun süreli kullanıma müsait o yüzden. Ben yıllardır kullanıyorum. Ellerimi kestim mi? Evet, tabii ki kesmişliklerimiz var. Yok değil arkadaşlar. Şimdi şunu göstereyim size. Bu Charcoal dediğimiz ürünlerden bir tanesi. Chunky serisinden. Bu Cretacolor'ın bir ürünü. Çok güzel bir koyuluk verir. Kömür kalemlerin farklı bir versiyonudur. Şu arkadaşlar elimize taktığımız bir ürün. Bunu istediğiniz herhangi bir yerden kendiniz yapabilirsiniz. Kumaştan, bezden vesaire. Böyle elinizin altı kirlenmiyor. Dağılmaları engelleyen bir ürün. Güzel bir ürün. Kullanıyorum. Kalem olarak arkadaşlar fırçalarımız var. Şöyle size şuradakileri göstereyim. Yani benim o kadar çok kalemim var ki <laughs> şu an hangilerini tanıtsam bilmiyorum. Hepsini kullanıyorum arkadaşlar. Hepsinin yeri ayrı oluyor. Kullanımı ayrı oluyor. Öyle söyleyeyim size. Şöyle bir bakalım. Çıkartayım şuradakileri de. Evet, şöyle bir bakalım. Şunlar jel kalemlerimiz. Şunları şöyle bir kenara ayırayım. Şunlar var arkadaşlar. Şu yeşil seri. Bu yeşil seri klasik Faber-Castell'in ürünleri. Jumbo kalemleri bunlar. Çok güzel dağılımı olan bir ürün. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Gayet memnunum. Bunları bazen dağıtırken kullanıyorum. Bunlar böyle siyah marker kalemler, ara ara lazım oluyor. O zaman kullanıyorum. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Evet, şimdi size şu ürünleri göstereyim. Mekanik kalemlerimizi önce şöyle bahsedelim. Şöyle. İşte şunlar Rotring'in, bu Sakura'nınmış. Sakura'nın 03 arkadaşlar. Böyle 03'ün içine uçları var. Çok ince, böyle tüy tüy yapabiliyorsunuz ürünlerinizi. Yaptığınız çalışmalarınızı çok iyi oluyor o yüzden. Şurada arkadaşlar Grafier'in 1000 serisi Pentel'in bir ürünü var. Çok memnunum bu kalemden. Bu da çok güzel tonlama yapmanızı sağlıyor. Yüzdeki çok hafif tonları atmanızı sağlayan 05 bu elimdeki. Şu arkadaşlar Portmin dediğimiz bir ürün. Portmin uçları var şu şekilde. Görebiliyor musunuz? Koyu. Bunlar farklı kullanılıyor. İşte biraz daha teknik, artistik desen çalışmaları için daha uygun oluyor. Şu arkadaşlar, bunu size göstereceğim. Klasik herhangi bir kalem ucu. Sadece ucunun sertliği benim için önemli. Şöyle göstereyim. Ucunun sert olması bizim için çok önemli bu. Bu işte tüy yapıyoruz bununla. Kağıda hafif baskı veriyorsunuz bununla. Verdikten sonra da orası içe gittiği için kağıtta tüy haline geliyor. İlginç bir şekilde. Bunları da göstereceğim. Böyle sakal bıyık falan nasıl yapıyoruz onları da görmüş olursunuz. Bu da Unicorn Toga'nın bir ürünü. Bu da 05'in yine 05. Ama birazcık daha tabii bunların içlerine daha koyusunu, daha açığını vesaire koyduğumuz için ürünler değişiyor arkadaşlar.
Şimdi mesela şöyle bakıyorum şu an. Şöyle farklı boyutlarda arkadaşlar, farklı şekillerde fırçalarımız var. Şöyle. Bunları istediğiniz markalardan bulabilirsiniz. Bazısı NYX'in ürünü, bizim <laughs> kendi kullandığımız. Bazıları L'Oreal'in ürünü. İşte bazıları Nastika diye bir ürün var, onun ürünü falan filan değişiyor. Uçlarının şekli önemli arkadaşlar kullanırken. Her fırçayla maalesef tonlama yapılmıyor. Bunlar tonlama için kullandığım malzemeler. Şu da Portmin uçlu farklı bir malzeme. Bu da 07 arkadaşlar. Şöyle kullandığım mekanik bir kalem. Bizim silgilerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela şu bizim Faber-Castell'in daktilo silgisi dediğimiz bir daktilo silgisi. Bu tarafı hafif beyaz, bu tarafı pembe rengi. Burası yüzeydeki lekeyi siler. Pembe olan kısım daha net bir silme sağlar. Yani hepsi birbirlerinden farklı işlevleri var. Şuradaki de arkadaşlar Staedtler'inki de, bu da aslında yüzeydeki lekeyi siliyor ama daha net siliyor bu üründe. Şöyle kalem silgilerimiz var. Elimdeki gibi. Bu Monozero'nun ürünü, Tombow'un. Bu 0.2.3 normalde, bunun bir küçüğü var. Bu onun bir büyüğü. Yani ucunun daha kalın olanı. Şöyle. Bunu istediğiniz gibi kesebiliyorsunuz. Kesip bu şekilde küçük sivri alanlarda böyle nokta nokta saçlarda vesaire ışık vermek için kullanabiliyorsunuz. Şu da yine Monozero'nun. Arkadaşlar <laughs> yıllardır kullanıyorum. Eskimiş artık. Gördüğünüz gibi Monozero'nun bir eraser'ı, yani silgisi. Bunun ucu şöyle. Bunların böyle yedekleri satılıyor arkadaşlar. Kalemi bir kere alıyorsunuz. Yedeğini sonra alıyorsunuz sürekli. Bunu da saçta vesaire kullanıyoruz silgi olarak. Mesela arkadaşlar Koh-i-Noor'un Hardmort diye bir 4B'si var şöyle. Bunun tamamı şu kalemlerinizin şu siyah kısmının tamamı. İçi yani bu kadar büyüklükte. Dışında bir ahşap yok. Buna benzer füzen kalemler var çok fazla satılan piyasada. Bunları da kullanabilirsiniz. Bunların etkisi, tonlaması vesaire hepsinin dağılımı ayrı oluyor. Onları da kullanabilirsiniz. Şöyle karbon kalemler var. Bu da Conte Paris'in ürünü. Sepya kalemler var. Şöyle beyaz ışık verdiğimiz Pierre Noir'in <laughs> mini minnacık kalan bir kalemim var.
Onlar da farklı yerlerde, farklı kağıtlarda işe yarıyor arkadaşlar. Başka sizlere gösterebileceğimiz farklı markalar var sadece. Mesela şöyle kuru boyalarım var. Bunları Lyra'nınkiler var burada. Kullanabilirsiniz sizler de. Güzel ürünler. İşte Cretacolor'ın ürünleri var arkadaşlar. Şöyle Lyra'nın desen kalemleri var. Bunları falan göstereceğim size nasıl olduğunu. Şöyle arkadaşlar Conte Paris'in şöyle göstereyim. Bunlar da desen grafit kalemler. Grafit kalemler farklıdır. Hepsi birbirinden, hepsinin özellikleri farklıdır arkadaşlar. Şu Cretacolor'ın Fine Art grafit kalemi. Bu da farklı. Dokusu farklı. Yani yüzeyde bıraktığı ton farklı vesaire. Bir sürü markada var. Derwent'in var, Cretacolor'ın var vesaire. Çok farklı markalarda ürünler mevcut. Kullanabilirsiniz onları. Şimdi size benim klasik kullandığım birkaç ürün var. Onları göstermek istiyorum. Önceden özellikle çizim yaparken kullandığım Evolution diye bir yazıyor bunda ama ikisi de aynı markanın. Biri bu rengi, biri gri rengi. İkisi de çizime başlarken çok ideal, çok uygun. Böyle Migros'ta işte ufak tefek kırtasiyelerde bile satılan ürünler. Çok yumuşacık uçları arkadaşlar. Çizime başlarken kullanabileceğiniz çok güzel desen kalemleri. Bunları kullanabilirsiniz. Sonra size farklı markalar göstereyim. Mesela şu Raffine Sketch'in markası Marco'nun. Bunun da böyle dereceli kalemleri var. Kullanabilirsiniz. Kötü değil. Mesela Professional Drawing diye bunlar Kasimir'in, bunlar hep yurt dışından aldığım ürünler. Kalemler. Farklı farklı, ben çok fazla malzeme <laughs> denediğim için. Mesela onlar var gördüğünüz gibi. Dereceleri var bunların da. Mesela şöyle arkadaşlar işte çarçual kalemler var ayrı ayrı markalardan. Mesela kalem şöyle de gelebilir. Tamamen kapalı da gelebilir size. Böyle de satılan kalemler var gibi. Sonra bakalım. Yani bende malzeme çok fazla. O yüzden hangilerini <laughs> göstereceğimi çok bilmiyorum. Mesela şunu göstereyim size. Bu grafit powder dediğimiz grafit tozu arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz peçeteyle veya herhangi bir malzemeyle yaymayı sağlayabiliyorsunuz. Şöyle atayım içine biraz ki görebilin. Gördünüz mü? Böyle toz halinde. Yüzde vesaire böyle çok hafif tonlama sağlar. Grafit kalemleri zaten yoğun değildir tozları. Bu onlardan. Bunların daha iyisi var ama maalesef Türkiye'de satılmıyor. Türkiye'de bir tek bu satılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Conte Paris'in Sangin kalemi. Şurada Marco'nun beyaz kalemi.
Yani çok fazla dediğim gibi malzemem olduğu için bunu benim. Bu Faber-Castell'in Pitoil Base serisi onlardan. İşte bu Koh-i-Noor'un Gioconda mı? Öyle bir şey <laughs> kalemi. Güzel üründür bunlar. Fena değil. Fena değil. Farklı işlevleri var dediğim gibi. Mesela şu füzen kalem dediğim füzen kalemlerden Conte Paris'inmiş bu da. Grafit serisi gibi farklı hepsi. İşlevlerinin hepsi birbirinden farklı oluyor arkadaşlar. Şu kontür kalemi farklı bir ürün. Mesela şunu çok kullanıyor bazı sanatçılar. Bu da Derwent'in Ivory Black serisi 6700. Bu da siyah, tam siyahlık vermek için kullanılan kalemlerden gibi. İşte bu da Cretacolor'ın Nero Extra Hard. Bu hardlar, softlar, extra softlar vesaire numaralar. Yani şurası çok önemlidir çalışmalarda, resimlerde, çizimlerde arkadaşlar. Sonra şu ürünler var. Son olarak size bunları göstereyim. Şöyle. Bunlar çarçuallar ama kahverengi tonunda hepsi. Sonra arkadaşlar şunlar var. Bunlar da Kasimir'in farklı desen kalemleri, grafit kalemlerinden. Sonra bunlar var arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi farklı bir ton. Böyle şuradaki gibi etki verebilmek için kullanılıyor. Biraz farklı bir etkisi var. Bir de arkadaşlar size şuradaki grafit böyle füzen kalemlerim var. Bunlardan birkaç tane göstereyim. Şöyle. Bunların hepsi tamamen kalemin içi şeklinde olan kalemler. Derece derece değişiyor. Cretacolor'ın var, Conte Paris'in var falan, karışık burası. Şöyle kullanabilirsiniz bunları da. Eskiz falan yapmak için ideal, tonlama yapmak için de ideal. Ama gerçekçi bir çalışma yapmak için bence çok da ideal değil. Sormak istediğiniz sorular vesaire olursa, daha çok malzemem var ama şu an çok kafanız karışsın istemiyorum. O yüzden belki böyle tonlama, işte bunlar nerelerde kullanılır, hangi kağıtlarda işe yarar vesaire bunları anlatırken onları da göstermiş olurum tekrardan. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.